Harbiyeliler merhaba. Sol! Nasılsınız? Sol! Sizler de sağ olun.
Öğrenci Alay Komutanlığı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Kara Harp Okuluna girişinin yüz yirmi beşinci yıl dönümü töreninde görüş ve emirlerinize hazırdır Sayın Komutanım.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Harbiyeliler merhaba. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Sizler de sağ olun.
Milli Savunma Üniversitesi Kara Harp Okulu olarak amacımız binlerce yıllık şanlı tarihimizden süzülüp gelen milli, manevi ve mesleki değerlerimize bağlı subaylar yetiştirmektir. Bu toprakları vatan yapan şehadet kültürünü ve milli mücadeleyi kazanan ruhu koruyup bu milli şuuru gelecek kuşaklara aktaracağız. Milli Savunma Üniversitesi'nin yolu Mete Han'dan Alparslan'a, Fatih Sultan Mehmet'ten Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e uzanan ve iki bin iki yüz yıllık Türk devlet geleneklerine dayanan milli yoldur.
bin iki yüz seksen. Burada. bin iki yüz seksen bir. Burada. bin iki yüz seksen iki. Burada. bin iki yüz seksen üç. İçimizde! Düşünce ve idealleriyle daima içimizde yaşayan Ebedi Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve inkılapları ışığında mensubu olmaktan gurur duyduğumuz Yüce Türk milleti için canımızı feda etmeye daima hazırız. Atatürk'ün ifadesiyle Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Türk ordusu güçlüdür. Türkiye Cumhuriyeti sonsuza kadar yaşayacaktır. Ne mutlu Türk'üm diyene. Arz ederim.
Tükeniyoruz kumandanım. Kar gibi eriyoruz. Sağ tarafımız boş. Oraya yetecek ne gücümüz, ne askerimiz, ne de cephanemiz var. Düşman yukarıya Conk bayırına doğru çıkıyor. Karşı duracak hiçbir kuvvetimiz de yok. Tükeniyoruz.
Süngünüz de değil. Süngü tak, yat. Ben size taarruzu emretmiyorum. Ben size ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçen zaman içerisinde elbette yerimize yeni kuvvetler ve kumandanlar gelecektir. Gerekirse hepimiz öleceğiz ama orduya vakit kazandıracağız.
Öncelikle Fevzi Paşa planı genel olarak özetlesin, sonra da hep birlikte ayrıntıları görüşelim.
Müsaadenizle paşam.
Kimse korkmasın. Tarihe ve millete karşı bütün sorumluluk bana ait. İleri! İleri!
Sen olacaksın paşa.
Sen olacaksın paşa!
Milli mücadelemizin lideri, Cumhuriyetimizin kurucusu Aziz Atatürk'ün Harbiyeli olmasının yüz yirmi beşinci yıl dönümünde bu ilim ve irfan yuvasında siz değerli Harbiyelilerle bir arada bulunmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu da ifade etmek istiyorum. Aziz Atatürk'ün de ifade ettiği gibi sizler fikren, ilmen, bedenen kuvvetli ve yüksek karakterli muhafızlar olarak vatanımızın bütünlüğüne, devletimizin bekasına, asil milletimizin egemenlik ve bağımsızlığına yönelecek her türlü tehdide karşı koyacak şekilde kendinizi yetiştirmelisiniz. İnanıyorum ki sizler burada edineceğiniz milli, manevi ve mesleki değerlerinizle en zor koşullarda dahi milletimize ve devletimize hizmet edecek subaylar olarak ülkemizin geleceğinin güvencesi ve kahraman ordumuzun gururu olacaksınız. Sevgili Harbiyeliler, başarılarınızın devamını diliyor, her birinizin gözlerinden öpüyorum ve kalın sağlıcakla diyorum.
Binbaşı Erbaşıcı, Dumlupınar Taburu Tabur Komutanı. Dumlupınar Taburu akşam yemeğinde emir ve görüşlerinize hazırdır Sayın Komutanım. Allah'ımıza hamdolsun. Allah'ımıza hamdolsun. Milletimiz var olsun. Milletimiz var olsun. Dikkat!
Afiyet olsun. Sizler de sağ olun. Buyurun.